Yunanistan'ın İskeçe kentinde eski bir Türk mezarlığı bölge belediyesi tarafından futbol sahası ve sosyal tesis yapılacağı gerekçesiyle tahrip edildi. Belediye meclisindeki Müslümanlar çalışmaya tepki gösterdi. Yetkililerin savunması ise mezarlık olduğunu biliyorduk ancak kayıt yoktu şeklindeydi.
Tarihlerini kaydettik, görüntülerini kaydettik.
Yunanistan'ın İskeçe kentinde Türk mezarlığı üzerine futbol sahası yapılıyor.
Tahminim on dönümden fazla bir arazi. Belediye burada spor tesisleri, çocuk parkı falan yapmak üzere burada bir takım temizlik girişimlerinde bulunmuş.
Bulusra Belediyesi'ne bağlı İskeçe'nin Horozlu köyüne on beş Mart tarihinde iş makineleri girdi. Başlatılan çalışmada tarihi mezarlık tahrip edildi.
Bütün araziyi gezdik. Kenarda, kıyıda kalan bunlar ve bunları böyle bir araya toparladık. Ee, tarihe kaydedilmesi açısından
Belediye meclisindeki Türk üyeler, İskeçe'deki Türk azınlık temsilcileri karara tepki gösterdi. Belediye yönetimi aleyhine suç duyurusunda bulunuldu. Belediye bölgede Müslüman mezarlığı olduğunu kabul etse de kayıtların olmamasını gerekçe gösterdi.
tarihlerini kaydettik, görüntülerini
Tarihi mezarlık üzerine futbol sahası ve sosyal tesis yapılması için yaklaşık bir milyon euroluk finansman sağlandığı iddia ediliyor.
tahminim on dönümden fazla bir milletvekili, milletvekili.